Ukrayna merkezli Ukroboronprom, Rusya'nın işgal girişimi sırasında Rus ordusundan ele geçirilen zırhlı araçların Rusya'ya karşı kullanılmak üzere tamir ve entegrasyon faaliyetlerinin ardından Ukrayna ordusuna teslim edileceğini duyurdu. Ukroboronprom tarafından yapılan açıklamaya göre ele geçirilen Rus kara araçlarının onarımı ve Ukrayna ordusuna entegrasyonu konusunda Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı ile bir anlaşma imzalandığı belirtildi. Ele geçirilen zırhlı araçların yanı sıra Ukroboronprom, son dört ila beş gün içerisinde ellinin üzerinde ana muharebe tankı, Z M A, Z P T zırhlıyı Ukrayna ordusuna teslim etti. Ek olarak, beş yüz yetmiş dört adet havan ve el bombası, yüz yetmişin üzerinde çeşitli kalibrelerde muhtelif silah sistemleri, altı yüz adet füze, roket, yüz beş bin adet mühimmat, on iki bin adet patlayıcı, Ukrayna ordusuna teslim edildi. Ukrayna ordusu envanterindeki platformların kahir ekseriyetinin Sovyet menşeili olması Batı sistemlerine entegrasyon bakımından dezavantajlar içerdiği yaygın bir kanı. Ukroboronprom ise bu durumu bir fırsata çevirerek eski Sovyet bloğundaki ülkelerin askeri araç modernizasyon faaliyetlerini üstlenip küresel pazarda aktif bir oyuncu haline geldi. Resmi olmayan kaynaklara göre Ukrayna ordusu, işgal girişiminin başladığı yirmi dört Şubat tarihinden bugüne kadar beş yüzün üzerinde Rus zırhlı kara aracını etkisiz hale getirdi. Şehir savaşında ağır zayiat veren Rusya, Grozny ve Halep'te olduğu gibi sivil ayrımı gözetmeksizin şehirleri ağır bombardımana tutarak direnişi zayıflatmaya çalışıyor. Birleşmiş Milletler'den yapılan açıklamaya göre çatışmalardan kaçan Ukraynalı mülteci sayısının sekiz yüz yetmiş beş bini bulduğu, bu insanların iki yüz sıfır sıfır in ise son yirmi dört saat içerisinde ülkeyi terk ettiği ifade edildi. Ukrayna'nın devlet bünyesindeki savunma sanayi firmalarının çatı yönetim kuruluşu olarak hizmet veren Ukroboronprom, iki bin on yılının Aralık ayında Ukrayna'nın başkenti Kiev'de kuruldu. Çatı kuruluş olarak şirket, askeri sistemlerin geliştirilmesi, modernizasyon faaliyetleri, Ar Ge, üretim, ihracat ve ithalat işlemlerini yönetmektedir. Bünyesinde uçak sanayi ve uçak bakımı, hassas silahlar ve mühimmat, zırhlı araçlar, otomotiv teçhizatı, mühendislik ve özel teçhizat, gemi yapımı ve deniz tesisleri, radar, radyo iletişimi ve hava savunma sistemi alanlarında faaliyetleri sürdüren askeri sanayi kompleksinde yüz otuz dört işletme barındırmaktadır.